Efendim herkese yeniden merhabalar. Bugün yine Rusya'nın ve Ukrayna'nın yaşadığı vekalet savaşını gündeme almak istiyorum. Gerçekten vekalet savaşı. Rusya bu tuzağa düştü. Malum haliniz Ukrayna'da Batı adına burada savaşıyor ve Zelensky denen soytarı, bunu hakaret amaçlı söylemiyorum, soytarılık bir meslektir. İşte bugün tiyatronun bir alt dalı olarak görülür. Bir soytarıyı getirdiler Ukrayna'nın başına ve her karışına hayran olduğum, çok müthiş bir doğası ve tabiatı olan ve halkı da kendi halinde olan Ukrayna'yı mahvetti. Batı adına, Batı çıkarları adına savaştı ve maalesef ülkesini kelimenin tam anlamıyla bir harabe haline getirdi. Bir önceki videomda Rusya'nın Ukrayna Savaşı'nda yaşadığı askeri teçhizat, silah ve mühimmat kayıplarını anlatmıştım. Özellikle Kara Savaşı'nın bel kemiği olan tanklar ve uzun menzilli toplarla ilgili Rusların büyük kayıpları ve adım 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 ilkel silahları kullanmaya, hatta ilkel nakliye araçlarını kullanmayı sonucunda Rusların düştüğü aciz durumu anlattım. Fakat Rusya bu arada ne yaptı? Putin Kuzey Kore ile anlaşma yaptı, Vietnam'la anlaşma yaptı, Laos'la bir görüşmeler yaptı ve Laos'tan paramiliter güçler getirdi. On binlerce asker Vietnam, Laos'tan geldi, Küba'dan binlerce paralı asker getirdi. Yani askeri alandaki doğan boşluğunu bu şekilde doldurmaya çalışıyor. Verilen bilgilere göre, yani dünya medyasından ve daha önce de söylediğim gibi Rus, Ukraynalı ve Batılı, özellikle savaş ve terörle ilgilenen bloglardan, meslektaşların Telegram hesaplarından takip ettiğim kadarıyla Rusya şu anda Vietnam, Laos ve bazı Afrika ülkeleri, bir de Küba olmak üzere 50 bin civarında profesyonel asker ve paramiliter güç getirdi. Profesyonel asker olayı başka, paramiliter güç olayı çok başka. Bunlar mevzi savaşı bilirler paramiliterler ve savaşın, çatışmanın hiçbir ahlakına sahip değillerdir. Karşılarına çıkan her şeyi ama her şeyi yok etmek üzere ve tam bir ahlaksızlık kuralı çerçevesinde bu çatışma yürütürler. Bunun üzerine bir de Rusların, daha doğrusu Slavların savaş anlayış ve ahlakını koyunca gelen grubun, bu 50 kişilik ve 50 bin kişilik grubun içerisinde en az 30 binin çok vahşi bir savaş yöntemi, cephe savaşı yöntemi yürüteceğini tahmin ediyorum. Ancak buna mukabil bu süreçte Batılılar Rusya'yı çökertirken bir yandan, daha doğrusu Rusya'nın gücünü zayıflatırken Ukrayna'ya da istedikleri veya verilmesi gereken desteği vermediler. Ukraynalılar ne yaptılar? Özellikle Sovyetler döneminden kalma, hatta onun öncesinden kalma bilgi teknolojilerini yenileyerek hibrit savaş ve drone savaşında hayli mesafe kat ettiler. Rusların hava gücüne karşı Ukraynalılar drone savaşlarında Rus kara birliklerini yıpratmanın da ötesinde kelimenin tam anlamıyla bazı cephelerde perişan ettiler. Ve Ruslar insan kaybında, notlarıma bakıyorum, 180 bin asker feda ettiler. 180 bin Rus askeri öldü. Tabii yaralılar hariç. Ruslar bu savaş boyunca kazandıkları toprak 513 bin kilometre kare. Kayıp asker sayısı, ölen Rus asker sayısı 180 bin. Bu da şu demek, her kilometre kare için Rusya 360 tane askerinin canını verdi. Bu bir zafer mi? Pirus zaferi bile bu kadar büyük bir felaket değildi. Şimdi yüz binlerce yaralının da ayrıca ekonomik ve sosyal olarak, sosyolojik olarak da Rusya'ya çok büyük bir maliyeti var. 2024'ün son aylarına baktığımızda Rusların can kaybı o kadar artıyor ki bunun sebebine baktım. Bu süreçte Ukraynalılar özellikle drone kullanmada çok büyük bir mesafe kat ediyorlar. Kamikaze dronlar, sürü dronları, kısmen de olsa sürü dronları da kullanıyorlar. Ve Rusların son 6 aydaki kayıpları inanılmaz boyutlara ulaşıyor. Bu konuyla ilgili yabancı meslektaşlarımın hazırladığı grafiği de videoda paylaşacağım. Orada göreceksiniz. Rusya ölen asker ve kayıp teçhizatının yerini hep doldurmaya çalıştı. Gelen askerlerin tamamı acemi. Teçhizatlara da baktığımızda teçhizatların tamamı Soğuk Savaş döneminde, hatta hatta İkinci Dünya Savaşı'ndan döneminde kalma teçhizat ve askeri araçlar olduğunu bir önceki videoda resimlerle, görselleriyle, videolarıyla paylaşmıştım sizinle. Rus ordusu tabiri caizse bu son 6 ayda bir iki tane yerde ilerlemenin harici hiçbir şey kazanmadı ama şu 6 aydaki grafikteki verilere bakın. Rus ordusunun kayıpları tam iki katına yükseldi. Burada Ruslar Ukrayna'da yerinde sayıyorlar demek. Ben şu sonuca varıyorum kanaatimce. Ruslar T-80'leri fazla sürmediler piyasaya. T-80'leri anladığım kadarıyla yedekte tuttular. Sanırım olası büyük bir savaşta bunları kullanacaklar. Çünkü T-52'ler, T-64'ler, T-70'leri kullandı ki bunlar işte 1952'de yapılan, 1964'te, 1970'te yapılan tanklar. Bunlar çok ilkel. Şimdiki tankların özellikle tankın güvenliğini sağlamak için zırh sisteminde kullanılan elektronik sistem var, çipler var. T-52'ler 1952'de transistör dahi yoktu. Yani bu tanklar bildiğiniz kağıttan kaplan. Ve videoda da ben sizinle paylaşmıştım. Mutlaka sosyal medyada ve yerleşik medyada da görmüşsünüzdür. Bu tankların üstüne işte tahtalar, demir plakalar koymuşlardı. Bugün artık o demir plakalar keskin nişancıya karşı bile dayanamıyorlar. Malum keskin nişancı özellikle bazı türleri reklam olsun diye söylemiyorum. Çekirdekleri 9-12 milimlik demiri de delip geçebiliyor. Şimdi benim gördüğüm kadarıyla Rusya teçhizat ve personel konusunda oldukça yetersiz ve en önemlisi tam teşekküllü bir saldırı doktrini yok. Niye yok diyeceksin. Bakın son 6-7 ayda Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'ya askeri yardım, silah yardımı konusunda hayli ayak sürttü. Yani Biden resmen Ukrayna'yı ölüme terk ettiği gibi havası vardı ve Zelensky gibi kuklaları dahi isyan etti. Ama bu süreçte bakıyorsunuz Rus ordusu ilerleyemedi. Pek bir ilerleme kaydetmedi. Sebebi ne? Sebebi askerler acemi, gelen askeri teçhizat ilkel, askeri levazım yetersiz ve sadece etten duvar örerek bir şeyler yapmaya çalışan Rus ordusu. Benim bildiğim kadarıyla eğer Amerika Birleşik Devletleri'nde Donald Trump seçimi kazanmazsa Batılılar ve Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna-Rus Savaşı'nı 2027'ye kadar devam ettirecekler. Çünkü Kuzey Kore ve diğer birleşenlerden gelecek olan askeri yardımlar da onlar da hepsi hesaplanıyor. Kimin ne kadar silah, mühimmat, bomba, top mermisi, top, yivli, namlu üretme kapasitesi her ülkenin bellidir aşağı yukarı. %90 bellidir. Ve bunlar da tükendikten sonra benim anladığım kadarıyla Batı ve Amerika Birleşik Devletleri masayı kuracaklar. İşte o zaman Rusya'nın ensesinde boza pişireceklerdir diye düşünüyorum. Özellikle Rusya'nın kuzey bölgelerindeki bakir topraklar, enerji ve maden yatağı olan toprakları kendi aralarında parselleyeceklerdir. Tabii o zaman Putin olacak mı veya Batı ile uyumlu bir Rus lider mi olacak? Hep beraber göreceğiz. İlgiyle izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve yorumlar bölümünde yorum yazmayı unutmayınız. Hoşça kalın.